5. sınıf matematik dersi dörtgenlerin temel özellikleri ile ilgili konu anlatımını birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, dörtgenlerin 4 tane kenarı vardır. Karenin, dikdörtgenin, paralel kenar, eşkenar dörtgen ve yamuk burada 4 kenara sahip geometrik şekillerdir. Dikdörtgenle başlıyoruz. Karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir diyor. Bakın buradaki kısa kenar mavi ile gösterirsek buradaki kısa kenarı da iki tane mavi olan çizginin birbirine paralel olduğunu gösteriyor. Yani paralellik bu iki tane kenarın birbirleriyle çakışmadığı anlamına gelir. Bakın burada çakıştığı yer ise kırmızıyla gösterdiğim köşe ise uzun kenarla kısa kenarın çakıştığı, birleştiği yerdir. Karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Karşılıklı kenarların uzunlukları birbirine eşittir diyor. Burası 6 santimetre ise buranın da 6 santimetre olması gerekiyor. İşte atıyorum burası 15 santimetre ise buranın da 15 santimetre olması gerekiyor. Ve tüm iç açıların ölçüleri 90 derecedir. Bakın 90 derecelik bir dik açımız var. 90 ile de 4'ü çarparsan dikdörtgene ait iç açıları toplamını 360 derece bulabilirsin. Bu sadece dikdörtgenle değil, dört kenarı olan bütün şekillerde iç açılarının toplamı 360 derece olur. Konuya ilişkin bir soru. Yukarıdaki şekilde ABCD dikdörtgen ve DAE açısının ölçüsü 53 derece olduğuna göre EAB açısının ölçüsünü bulalım diyor. Bakın burası 90 derece sevgili öğrencilerim. 90 derece iki tane açı paylaşıyor. Yukarıdaki 53 derecelik açı ve aşağıda bilinmeyen açımız. İkisinin toplamı 90 derece ise ben tepedeki DAE açısının ölçüsü olan 53'ü çıkartarak aşağıdaki açıyı bulabilirim. 10'dan 3 çıkarsa 7 kalır. 8'den 5 çıkarsa 3 kalır. 37 derece olur. Dikdörtgendeki köşegeni göstermeden önce köşegenin tanımına bir bakmamız gerekiyor. Çokgenlerde komşu olmayan köşeleri birleştiren doğru parçalarına köşegen denir. Dikdörtgenlerin iki tane köşegeni vardır diyor. Şöyle bir dikdörtgen çizecek olursak. Bakın bunlara bir köşe ismi verelim. A diyelim. Burası B olsun. Burası C olsun. Burası da D olsun. Şimdi A köşesine komşu olan B köşesidir. A köşesine komşu olan D köşesidir. Diyor ki çokgenlerde komşu olmayan köşeleri birleştiren. Şimdi A'nın komşu olmayan köşesi C'dir. A'dan C'ye doğru çizmiş olduğum buradaki siyah çizgiye biz köşegen diyoruz. Aynı şekilde D'den B köşesine doğru çizmiş olduğumuz kırmızı doğru parçasına da köşegen diyoruz. Dikdörtgenlerde iki tane köşegen vardır ve bu köşegenler birbirine eşit. Eşitliği de DB eşittir AC şeklinde gösterebiliriz.
Bir diğer geometrik şeklimiz kare. Karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Tüm iç açıları ölçüleri 90 derecedir. Köşegen uzunlukları da birbirine eşittir diyor. Şimdi sevgili öğrenciler, bu verilen bilgileri kare içerisinde göstermeye çalışalım sizlere. Karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. A köşesi, buraya B köşesi diyelim, C köşesi diyelim ve D köşesi diyelim. Paralelliği şu şekilde gösterebilirsin. AD ile BC kenarları birbirine paraleldir. AB kenarı ile DC kenarı da birbirine paraleldir. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Çevre için özellikle önemli bir bilgidir bu. Burası diyelim ki 6 cm ise burası da 6 cm olur. DC kenarı da 6 cm olur. AD kenarı da 6 cm olur. Tüm iç açıları 90 derecedir. Yani bu dik ve yatay çizgilerin birleştiği yerde oluşan açımız dik açıdır diyor. Burada 4 tane 90 derecelik bir açımız var. Dörtgenlerin iç açıları toplamının 90 çarpı 4'ten, tabi sadece kareye özgü değil bu. 4 tane kenarının olan bütün geometrik şekillerde iç açıları toplamına 360 derece diyebiliriz. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Bakın kırmızıyla gösterdiğimiz burada AC köşegeni, kırmızıyla gösterdiğim AC köşegeni ve maviyle gösterdiğim DB köşegeninin uzunlukları birbirine eşittir. Ve bunların birleştiği yerde sadece kare için geçerli bu. 90 derecelik dik açı oluşur. Dikdörtgende mesela böyle bir özellik yok. Kare dikdörtgenin tüm özelliklerini taşır. Farklı olan özellik karenin tüm kenar uzunluğunun birbirine eşit olmasıdır diyor bize. Bir kare çizelim sevgili öğrenciler. Bir de dikdörtgen çizelim. Dikdörtgende görülen bütün özellikler aynı zamanda karede de vardır. Yani dikdörtgenin iç açısı 90 derece, karenin de aynı şekilde. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları paralel, karenin de aynı şekilde. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşittir, karenin de aynı şekilde eşittir. Karenin dikdörtgenden ayrılan özelliği, dikdörtgende iki uzun iki kısa kenar varken karenin bütün kenarlarının birbirine eşit olmasıdır. Sevgili öğrenciler, bir diğer şeklimiz paralel kenar. Paralel kenarın özellikleri: karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Karşılıklı kenarların uzunlukları birbirine eşittir. Karşılıklı köşelerdeki açıların ölçüleri birbirine eşittir diyor. Karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Bakın burada AD kenarıyla BC kenarı birbirine paraleldir. DC kenarıyla AB kenarı birbirine paraleldir. Sonra karşılıklı kenarların uzunlukları birbirine eşittir diyor. Burası 5 santimetre ise burası da 5 santimetredir. Burası 8 santimetre ise burası da yine 8 santimetre olur. Karşılıklı köşelerdeki açıların ölçüleri birbirine eşittir diyor. A açısıyla C açısı birbirine eşittir. D açısıyla da B açısı birbirine eşittir. Sevgili öğrenciler, açılar konusunda Paralel kenarın komşu açılarının toplamı 180 derecedir. Mesela C ve B burada komşu açılardır. Bu ikisinin toplamı 180 derece olur. D ve C de komşu açılardır. Bunun da toplamı 180 derece olur. Mesela burası 60 derece ise karşılıklı açılar birbirine eşittir. Buranın da 60 derece olması gerekiyor. Buraya ne kalır? 180'den 60'ı çıkartırsan 120 derece kalır. Karşılıklı açılar D ve B açıları birbirine eşit olduğu için burası da 120 derece olur. Yukarıda verilen ABCD paralel kenarında A açısı, D açısı, AB kenarı ve BC kenarını bulunuz diyor bize. Bakın AD kenarı 5 ise karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğundan burası da 5 cm olur. DC kenarı 9 cm ise karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için burası da 9 cm. Sonra bize diyor ki A açısını bul diyor. A açısı burada karşısındaki C açısıyla eşit olduğundan burası 48 derece olur. D açısı da karşısındaki B açısıyla eşit olduğu için burası 132 derece olur. Komşu açıların toplamı da 180 derecedir sevgili öğrenciler. Bir diğer şeklimiz eşkenar dörtgen. Karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Bir diğer özelliği tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Karşılıklı köşelerindeki açıların ölçüleri birbirine eşittir diyor. Şimdi karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir diyor. KN kenarıyla LM kenarı birbirine paraleldir. NM kenarıyla KL kenarı da birbirine paraleldir. Diğer özelliğimiz tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir diyor. Eğer burası 12 santimetre ise burası da 12 santimetredir. Burası da 12 santimetredir. Burası da 12 santimetre olur. Son bir özelliğimiz karşılıklı köşelerdeki açıların ölçüleri de birbirine eşit olur diyor. Diyelim ki burası 70 derece ise M açısıyla karşılıklı olduğu için burası da 70 derece olur. Ve komşu açıların toplamı 180 derece eşit olduğundan 180'den 70'i çıkartırsın. N açısını burada 110 derece bulabilirsin. L ve N açıları da birbirine karşılıklı olduğu için burası da 110 derece olur. Bir sorumuz var. ABCD eşkenar dörtgeninde A açısı 72 derece olduğuna göre diğer açıların ölçülerini bulalım diyor. Bakın C açısı karşılıklı açılar. A ve C açısı burası 72 derecedir. D açısı bulmak için bu ikisinin toplamı 180 dereceydi. 180'den A açısı olan 72 derecelik açıyı çıkartırsam geriye 108 derece kalır. O zaman buradaki D açısının 108 derece olması gerekiyor. B açısı da D açısıyla birlikte karşılıklı olduğu için, karşılıklı açıları olduğu için B açısının da 108 derece olması gerekiyor.
Bir diğer şeklimiz yamuk. Karşılıklı kenar çiftlerinden en az birini oluşturan doğru parçaları birbirine paralel olan dörtgenlerdir diyor. Bakın buradaki yamukta DC kenarıyla AB kenarı birbirine paraleldir. Paralellikten dolayı sevgili öğrencilerim A ve D açısının toplamı 180 derece olur. Paralelliğin özelliğidir bu. Burası 75 derece ise D açısının da 105 derece olması gerekiyor. Ya da burası 80 derece ise C ile B'nin toplamı 180 derece olduğundan C açısına da 100 derecelik bir açı kalır. Şimdi burada görmüş olduğumuz özelliklerle ilgili birkaç tane soru çözelim. Yukarıdaki şekilde ABCD yamuk, AECD eşkenar dörtgen, CEB eşkenar üçgendir. CB 5 cm olduğuna göre AB'yi bulalım diyor. Bakın burada CEB bir eşkenar üçgenmiş. Eşkenar üçgeni yeşil ile gösterdik. Burası 5 cm ise burası da 5 cm olur. Burasının da 5 cm olması gerekiyor. Artı AECD eşkenar dörtgenmiş. Bakın eşkenar dörtgeni de şöyle turuncuyla gösterirsem size. Bakın EC kenarı 5 cm ise buranın da 5 cm olması gerekiyor. AD'nin de 5 cm olması gerekiyor. AE'nin de 5 cm olması gerekiyor. Bizden istediği ne? AB kenar uzunluğunu istiyor. A köşesi burada, B köşesi burada. Köşeler arasında kalan uzunluk 5 artı 5'ten 10 cm olur. Tabloyu birlikte doldurmaya çalışalım. Kare, eşkenar, dörtgen, paralel kenar, yamuk ve dikdörtgene ait özelliklerden ortak olanlara baktığım zaman karenin bütün açıları 90'ar derece birbirine eşittir. Doğru. Karşılıklı kenarları paralel ve uzunlukları birbirine eşittir. Karede var böyle bir özellik. Doğrudur. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Doğrudur. İç açılarının toplamı sonuçta bu bir dörtgen ise 360 derecedir. Doğrudur. Eşkenar dörtgene bakıyorum. Bütün açıları eşit değildir maalesef. Karşılıklı kenar uzunlukları paralel ve uzunlukları da birbirine eşittir. Doğrudur. Köşegen uzunlukları birbirine eşit değildir. İç açılarının toplamı 360 derecedir. Sonuçta bu bir dörtgen olduğu için iç açılarının toplamı 360 derece olur. Paralel kenarda bütün açılar birbirine eşit değildir. Karşılıklı kenarları paralel ve uzunlukları birbirine eşittir. Bakın karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit. Dikkat edelim o özelliğe. Köşegen uzunlukları birbirine eşit değildir.
İç açıların toplamı dörtgen olduğundan dolayı 360 derece olur. Yamuğun bütün açıları eşit değildir maalesef. Karşılıklı kenarları ve paralel uzunlukları eşit değildir. Köşegen uzunlukları eşit değildir. Yamuk dörtgen olduğundan dolayı iç açıların toplamı 360 derece olur. Dikdörtgene bakıyorum. Bütün açıları 90'ar dereceden birbirine eşittir. Karşılıklı kenarları paraleldir ve uzunlukları da birbirine eşittir. İki tane kısa kenar, iki tane uzun kenar. Hemen artıyı da koyduk. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Zaten çeltiği koymuş. İç açıları da her biri 90'ar dereceden bütün iç açıları toplamı 90 çarpı 4'ten 360 derece olur. Aşağıdaki dörtgenlerin verilmeyen iç açılarını bulunuz diyor. Baktığımız zaman sevgili öğrenciler, bakın bu bir yamuktur. Yamukta iki tane paralel kenar var. Bu ikisi birbirine paralel. Üçünü toplayıp şöyle de yapabilirsin de. Şimdi 98'i, 82'yi ve 60'ı topladım. 8, 2 daha 10'un 0'ı elde var 1. Ekledim 10, 18, 6 da burada 24. 240 derece. 3 açının toplamı 240 derece. 4 açının toplamı 360 derecedir. Dörtgenlerin iç açıları toplamı. Yamuk da buna dahildir. 3 tane açısı olan 240'ı çıkartırsam C açısını burada 120 derece olarak bulabilirim. Paralellikten de yararlanabilirsin burada. Bakın şimdi dörtgenlerin iç açıları toplamı 360 derece. 360 ne eder biliyor musunuz? 360 180 ile 180 derecelik açıların toplamına eşittir. Şimdi bak 98 ile 82'nin toplamı 180. Yani A ve D açıları 180 ise bu ikisinin de 180 olması gerekir. Fazla işlem yapmamıza gerek yok. Madem bu ikisinin toplamı 180, 180'den B açısı olan 60 dereceyi de çıkartarak C açısını 120 derece olarak bulabilirim. Buraya baktığımız zaman bu bir paralel kenar. A açısıyla C açısı karşılıklı açılar. Burası da o zaman 63 derece olur. D ve B açıları da karşılıklı açı olduğu için 117 derece olur D açısı da. Bir dörtgen yukarıdakilerden hiçbiri değildir. Kare, dikdörtgen, paralel kenar, eşkenar dörtgen, yamuk değildir bu. Sonuçta bir dörtgen. Dörtgenlerin iç açıları toplamı 360 derecedir. Bizden burada B açısını istiyor. Yapmam gereken 95 derecelik bir açımız var. 75 derecelik bir açımız var. 80 derecelik bir açımız var. Üçünün toplamı 10'un 0'ı elde var 1. 10, 17, 8 de burada 250 derece olur. Dörtgenlerin iç açıları toplamı 360 dereceydi. 4 tane açının toplamı 360. 4 tane açının toplamından 3 tane açının toplamı olan 250'yi çıkartarak B açısını 110 derece bulabilirim.
Yukarıdaki ABCD dörtgeninde B artı C'nin toplamının kaç derece olduğunu bulalım. Şimdi B artı C'nin toplamını benden istiyor. Bakın burası 120 derece, burası da 110 derece. Dörtgenlerin iç açıları toplamı 360 dereceydi. Burada bana 120 derecelik bir açı verilmiş, 110 derecelik bir açı verilmiş. Bu ikisinin toplamı 230 derece olur. Bakın 230 derecenin üstüne ben B açısını da eklersem, C açısını da eklersem toplamda 360 derece oluyor. Şimdi bizden burada ne istiyor? B ve C'nin toplamını istiyor değil mi? O zaman 360 dereceden 230 derecelik yukarıdaki iki açının toplamını çıkartırsam geriye de aşağıdaki iki açının toplamı kalır. O da 130 derece olur. Yukarıdaki ABCD dörtgeninde BEC eşkenar üçgen olduğuna göre ABE açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Evet, dikkat edilmesi gereken bir soru. Tabii çocuklar burada biz özellikleri verdik. Bu özellikleri önemli olan sorular içerisinde kullanabilmek. Şimdi orada bir eşkenar üçgen var. Eşkenar üçgeni yeşille gösterdik. Eşkenar üçgenin bir özelliği vardı. Üçgenlerin iç açıları toplam 180 derece. Biz 180'i 3'e bölersek eşkenar üçgenin bir iç açısını bulabiliriz. Yani şuradaki açımız ne olur? 60 derece olur. Bakın buradaki açımız da yine 60 derece olur. Şimdi 136 derecelik bir açımız var. 45 derecelik bir açımız var. 60 derecelik bir açımız var. Bir de burada B açısı var. Şimdi buradaki B açısını ben hesaplayabilirim. 136 derecelik açımız var. Sonuçta orada bir dörtgen var. Dörtgenin de iç açıları toplam 360 dereceydi. Bak A açısı 136. D açısı 45 derece. C açısı 60 derece. Bu üçünü hemen topladım. 11'in 1'i elde var 1. 14, 20, 24. 241 derece. Biz 360 dereceden 241 derecelik açıyı çıkartırsak B açısının kırmızıyla gösterdiğim açının tamamını bulabiliriz. 10'dan 1 çıkarsa 9 kalır, 5'ten 4 çıkarsa 1 kalır, 3'ten 2 çıkarsa 1 kalır. 119 derece nedir biliyor musun? Şuradaki B açısının tamamıdır o. Şimdi altındaki açı 60 derece ise benden soru işareti olan yeri istiyor. Tamamı yani iki açı birden 119 ise altındaki 60 derecelik açıyı çıkartır. Bizden istenen ABE açısını bulabiliriz. 9'dan 0 çıkarsa 9 kalır. 11'den 6 çıkarsa 5 kalır. 59 derece olur. Yukarıda verilen KLMN dörtgeninde KLM açısının ölçüsünü maviyle gösterilen açının ölçüsünü bulalım diyor bize. Şimdi sevgili öğrencilerim bakın burada gideceğimiz adımlar önemli. Şimdi dörtgenin iç açıları toplamı 360 derece. Bak K açısını bize burada vermiş. M açısını bize burada vermiş. N açısını da bulursam çok rahat bir şekilde L açısını hesaplayabilirim. Peki burada N açısını nasıl bulabilirim? Onda da üçgenden yararlanmam gerekiyor. Dikkatli olalım lütfen. Bak üçgeni boyadık orada. Üçgenin iç açıları toplamı 180 dereceydi. Şimdi T açısı 91 derece.
K açısı 46 derece. Üçgenden yola çıkarak yapıyorum. Dikkat edelim. 6 1 daha 7, 9 4 daha 13 eder. 137 derece. Ben 180 dereceden 137 dereceyi çıkartırsam 180 nereden geldi? Üçgenin iç açıların toplamı 180 derecedir. 10'dan 7 çıkarsa 3 kalır. 7'den 3 çıkarsa 4 kalır. 43 derece. Hemen şuraya da 43 derece yazalım. Bak şimdi bunun toplamı ne oldu? 43 ile 24'ün toplamı oldu. Şimdi dikkat edelim buraya. Bak şuradaki açı 70 ile 46'nın toplamı 116 derece eder. 116 yazdık. N açısına bakıyorum. 43 ile 24'ün toplamı o da 67 derece eder. Buradaki açıya bakıyorum. Bu da zaten verilmiş 93 derece olarak 93'ü de ekledim. Yani L açısı dışındaki 3 tane açının, şunu da hatta yuvarlak içerisinde alalım. 3 tane açının toplamına bakacağım. 16'nın 6'sı elde var 1. 10, 16, 17'nin 7'si elde var 1. Ekledim 276 derece. Dörtgenin iç açıları toplamı 360 dereceydi. Ben 360 dereceden 3 tane açının ölçüsünün toplamı olan 276 derecelik açıyı çıkartırsam L açısını bulabilirim. 10'dan 6 çıkarsa 4 kalır. 5'ten 7 çıkmaz. 15'ten 7 çıkarsa 8 kalır. Burası da 0. 84 derece olur. Paralel kenarla ilgili bir sorumuzla devam edelim. Yukarıdaki şekilde verilen ABCD paralel kenarında AB 13 cm, AD 8 cm, A açısı 60 derece, B açısı 120 derecedir. Buna göre BC, DC kenarları C ve D açısını bulalım diyor. DC kenarı paralel kenarsa karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Burası 13 cm. AD 8 cm ise o zaman karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Burasının da 8 cm olması gerekiyor. Şimdi C açısı. C açısı A açısıyla karşılıklı açılardır. O zaman buranın da 60 derece olması gerekiyor. Paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşit olur. Yine D açısı da B açısıyla karşılıklıdır. 120 ise o zaman buranın da 120 derece olması gerekiyor. Yukarıdaki şekilde ABC eşkenar üçgen, BDEC paralel kenardır. AC 7 cm, CE 13 cm olduğuna göre AD'yi bulalım diyor bize. Şimdi AD'yi ben burada göstermek istiyorum. A köşesi ile D köşesi arasında kalan yer. Dikkat edersen bir tarafı mesela AB burada eşkenar üçgene ait bir kenardır. BD de CE'nin aynısıdır. Değil mi? Ve bu ikisinin toplamı da bana AD'yi verir. Şimdi eşkenar üçgenden yola çıkarak yapalım biz bunu. Pembeyle gösterdik. Eşkenar üçgenin özelliği bütün kenarların eşit olması. Burası 7 cm olur. Burası da 7 cm olur. Bakın burada CE kenarı Onu da bir farklı bir renkle gösterelim. Yeşille gösterdiğimiz paralel kenar diyor. 13 santimetre ise o zaman BD'nin de burada 13 santimetre olması gerekir. Hatta ED işimize yaramıyor ama buraya da 7 santimetre diyebiliriz değil mi? Çünkü CB ile ED birbirine paralel ve eşittir. Ne istiyor benden şimdi? AD arasında kalan şu uzunluğu istiyor. Orada bir 7 santimetre var. Bir de 13 santimetre var. Bu ikisinin toplamı bana AD uzunluğunu 20 santimetre olarak verebilir. Yukarıda verilen ABCD eşkenar dörtgeninde ACB açısının ölçüsü 25 derece olduğuna göre D açısının ölçüsünü istiyor bizden sevgili öğrenciler. Mesela ABCD eşkenar dörtgeni diyor değil mi? Eşkenar dörtgenin bütün kenarları birbirine eşittir. Yani şurayla mesela BC ile AB kenarı birbirine eşittir diyor. Şimdi biz buraya bir maviyle gösterdik. Oradaki üçgeni maviyle gösterdik. Şimdi burada ne oldu biliyor musun? Bu iki kenar birbirine eşit. Mesela burası 7 santimetre ise atıyorum. Burasında 7 santimetre olması gerekiyor. 8 de diyebilirim. Önemli olan orada o iki tane kenarın birbirine eşit olduğunu gözlemlemek. Şimdi burası ikizkenar üçgen değil mi? İkizkenar üçgende taban açılarının ölçüleri birbirine eşittir. 25 derece ise o zaman buranın da 25 derece olması gerekiyor. Mavi olan üçgen. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. İki tane 25 var orada. 25 ile 2'yi çarptım 50. Biz 180 dereceden yani 3 tane açının toplamı 180 derece. 2 tane açının toplamı olan 50 dereceyi çıkartırsam geriye B açısını 130 derece olarak bulabilirim. Buraya da hemen 130 derece dedim. Benden D açısını istiyor. Eşkenar dörtgende karşılıklı açılar birbirine eşitse D açısı da otomatikman B açısı gibi 130 derece olur.